Son günlerde mesela çok konuşulan bir konu var. Adamın birisi kendini bilmez. Hristiyan birisi işte şeyde İsveç'te Kur'an-ı Kerim yaktı. Oo herkes tepki gösterdi. Güzel. Hepimiz tepki gösterdik. Ama bizim içimizde din adamı kılığında Kur'an-ı Kerim'i tahrif eden, her gün on kere yakan hı hı. insanlara bir kişide kıt demiyor yani. Demiyor. Adam ilahya kimliğiyle evet. Kur'an-ı Kerim'e hakaret ediyor. Onun yakmasından bin ha. beter ediyor yani. Ve senin imanını çalıyor. Başını kaldırıp da bu adam nedir demiyorsun. Din adamı deyince, adam din adamının kılığına girmiş bir eşkıya ya adam. Yol kesen, seni cehenneme gönderen bir adam bu. Efendim bu işte suizan, Müslümana suizan edilmez. Allah-u Teala'nın dinine hakaret eden, yol kesen. Efendim bu kravatlıdır, akademik kariyerlidir, sakallıdır, cübbelidir, sarıklıdır. Kim olursa olsun, kim olursa olsun. Ya senelerden aynı şekilde geliyor, geliyor, sürüyor falan. Efendim işte 31 şeyde 31 Aralık'ta Mekke'ni fethi. Ya 11 Ocak, değil mi? Evet. evet. <laughs> ya o zaman neyin nesi bu? Neyin nesi bu? O bilerek yaptığına göre İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki hangi maksat ve niyetle yapılırsa yapılsın o gün Kur'an-ı Kerim okumakta, mevlid okumakta o güne kıymet vermek demektir ki imanı götürür. Eee? E saraklı adam senin imanını götürdü. Haberin bile yok. ...tepkide de göstermiyorsun. E, bilmiyorsun ki İslamiyet'i. Sade Teberiye'yi okumuş olsaydın... ...aa diyeceksin bir dakika. Bu yaptığın yanlış diyecektin. E kitap okumayınca kusura bakma da gelen tokatlar giden tokatlar. E şimdi başka bir şey hatırlama geldi de. Allah. İşte e, hesaplarınıza <laughs> el kondu işte bilmem terör örgütü bilmem ne. Profesörü bile tokatlıyorlar. De, mı mısın? Onu bile tokatlamışlar falan. E, bu defalarca incekle anlatılıp duruyor. E, soyulduktan soğana çevirdikten sonra benim başıma geldi siz dikkat edin. E, olur. <laughs> e, sen neredeydin o zaman? Uyanık olsaydım. Tabii ]ydin. uyanık olsaydın tabii. Allah Teala hepimizin sonuna hayır eylesin inşallah. E, efendim. Peki efendim ikinci bölümde devam edeceğiz.